Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça kolay, güzel, gösterişli, şık bir model yapacağız. Hızlı ilerleyen harika bir model. Bu modelden yelekler, hırkalar, atkılar, bereler, şallar yapabilirsiniz. Oldukça kolay, güzel ve gösterişli. Ben şöyle BİM'den almış olduğum iplerden yine bir tanesiyle sizlere bu güzel desenimi anlatacağım arkadaşlar. Bakın oldukça güzel, harika bir ip. Şöyle rengarenk batik bir ip kullanacağız arkadaşlar. Bebe yünü harika bir ip. Hem tığ işlerinde hem iki şiş örgü modellerinde kullanabileceğiniz güzel bir ip arkadaşlar. Şöyle 3,5 milim şişlerimle bu güzel desenin anlatımını sizlere yapacağım. Hemen ilmeklerimi atarak modelimi anlatmaya geçiyorum. Sizler de henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum sevgili hanımlar. Yorumlarda nerelerden katıldığınızı yazarsanız, modelimi beğenip beğenmediğinizi yazarsanız da çok mutlu olurum. 2 4 modelim 2 ve 2'nin katlarından oluşan harika bir model. 4 sırada bir kendini tekrar eden güzel bir model sevgili hanımlar. Şöyle ben az ilmekler atarak bu güzel deseni sizlere anlatacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atıp deseninizi kurabilirsiniz. Evet şöyle sevgili hanımlar bakın. 2 2 2 2 2 2 1 2 oldu şimdi. Burada 2 ve 2'nin katları ilmeklerimizi attık hemen 2 2 2 2 2 2 2 artı 1 ilmek yapalım. Bu kadar ilmek modeli anlatabilmem için yeterli hanımlar. Artı 1 ilmek yapıyoruz. Evet şöyle hemen modelin arka yüzündeyiz. Ben direkt modelin anlatımına geçeceğim arkadaşlar. Bu modeli lastiksiz yapabilirsiniz. Lastik yapmak isteyen arkadaşlarım da lastik yapabilirler. Kenar ilmeğini yeni başladığım için ördüm. Bir tane şöyle bir tane diyorum, tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Oldukça kolay, güzel, gösterişli, şık bir model. Bebek yelek örgü modellerinde kullanabileceğiniz muhteşem bir model. Evet böyle bir sıra tersimizi yaptık. Modelin arka ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra düz örüyorum bakın. Bir sıra düz.
Bir sıra düz ördüm. Modelin ikinci sırasındayız. Bakın modelimizin ikinci sırasındayız. Şimdi modelin üçüncü sırasında ve arka sırasındayız. Modelin üçüncü sırası ve arka sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters örüyorum bakın. İkinci ilmeği düz yapacağız. Bir ters bir düz yapacağız. Ama düz ilmeği ilmeğin içinden değil, şöyle bir alt sırasından alarak bakın şu şekilde. Bir ters bir düz. İlmeğin içinden değil, hemen şu bir alt sırasından alarak bakın. Bir ters, hemen düz ilmeğimizde ilmeğin bakın bir alt sırasından alıyoruz. Bir ters, düz ilmeğimizi ikinci sıradan, birinci değil ikinci sıradan alıyoruz. Bir ters, ikinci sıradan ilmeğimizi aldık. Bir ters, hemen ikinci sıradan ilmeğimizi aldık. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimin üçüncü sırasında bakın bu işlemi yaptım. Modelin dördüncü ve son sırası ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum bakın. Hiçbir işlem yapmıyorum. Tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Evet bakın şöyle bir model ben anlattım ama henüz modelimiz ortaya çıkmadı. İlerledikçe kendini gösteren bir model olacak arkadaşlar. Dalga dalga harika bir model olacak. Şimdi bir modeli yaptık. Bir model daha yapalım, daha anlaşılır olsun. Modelin arka yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Bu model için dilerseniz lastik uygulayabilirsiniz. Lastik yaparsanız da güzel olur. Lastiksiz de güzel olur arkadaşlar. Tunik yapmak isteyen arkadaşlarım, kazaklar yapmak isteyen arkadaşlarım lastik de koyabilirler. Lastiksiz de yapabilirler. İkinci modelin birinci sırasını bu şekilde yaptım bakın. Şimdi tekrar ön yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelimin ikinci sırasında kenar ilmeğimden sonra yine tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Arkadaşlarımız bu modellerden çok güzel bebek battaniyeleri yaptı. Kalın ipler, kalın şişler kullanarak yumuşacık, pufuduk pufuduk bebek battaniyeleri yaptılar arkadaşlar. Siz de denerseniz çok güzel olur. Evet, modelin 3. sırasında da bakın bu işlemi yaptım. Bakın bu şekilde. Pardon, ikinci sırasında. Şimdi modelin 3. sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Bakın bir ters bir düz yapıyoruz ama ters düz ilmeğimizi birinciden değil ikinciden alarak şu şekilde düz örüyoruz. Bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi birinciden değil ikinciden alarak düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi birinciden değil ikinciden alarak düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi birinciden değil ikinciden alarak düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Düz ilmeğime gelince birinciden değil bakın ikinciden alarak örüyorum. Bir ters, birinciden değil hemen şuradan ikinciden alarak bir ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, modelin 3. sırasında bu işlemi yaptım. Modelimizin 4. ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm sırayı düz olarak örüyorum. Dilerseniz lastik yaparak aynı şekilde lastiğinizi yaparsınız. Sevgili hanımlar, hemen üzerine de bu desenimizi kurarsınız. Evet, bir model, iki model yaptık. Gördüğünüz gibi şöyle dalga dalga batik ipimin mavi ip kısmına denk geldi. Devam ettiğiniz sürece de rengarenk bir görüntü alacak. Renklerle harika, muhteşem bir görüntü oluşacak arkadaşlar. Hemen şimdi hazırlamış olduğum çalışmayı göstereyim. Aynen burada olduğu gibi bakın dalga dalga bir model. Gerçekten çok çok güzel bir model. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm bu güzel modeli sizlerle paylaşmak istedim sevgili hanımlar, bakın. Harika, kolay. Şöyle burada arkadaşlar şöyle bir haroşa sırası yaptıktan sonra desenimi kurdum. Bu elimdeki modelde. Burada size gösterdiğim modelde direkt modelimi kurarak geçtim. Direkt bu şekilde, hani bu şekilde görünmesin istiyorsanız direkt bu şekilde de kurabilirsiniz. Altına bir lastik yaparak da bu deseni kurabilirsiniz. Evet sevgili hanım, tunik yapmak isteyenler, şal yapmak isteyenler bu şekilde kursun arkadaşlar. Evet, desenimiz gördüğünüz gibi batik iplerden böyle güzel, hoş bir görüntü olacak bir model oldu arkadaşlar. Bakın.
Oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Sizler de beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle bu güzel desenimizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve güzel. Arkasını da hemen görelim. Arkası da bu şekilde bakın. Arkası ayrı bir güzel. Şöyle dalga dalga renklerimiz çok güzel olduğunu düşünüyorum. Evet sevgili hanımlar, bugünkü desenimiz bu güzel modeldi. Umarım beğendiniz, hoşunuza gitti. Ben de çok severek, beğenerek anlattım güzel desenimizi size. Şöyle bakın. Bakın burada bu desenim arkadaşlar şu bölümde akşam bu modeli çıkarmıştım ben. Aynı modeli şurada iki kere üst üstüne işlemişim. Bakın böyle yapmak isteyenler de bu şekilde yapabilir. Ben bunu bilmeden yapmışım ama sökmedim. Sizlere de göstermek istedim. Ara ara mesela bir sıra böyle bir sıra böyle de yapabilirsiniz. Kendiliğinden harika güzel bir görüntü ortaya çıktı. Desenimiz bu şekilde oldu. Normalde bu desen bu şekilde. Ben farkına varmamışım. Üst üste aynı yaptım ve sökmedim. Sizlere de göstermek istedim. Dilerseniz bu şekil 2-2'de bu deseni kurabilirsiniz. Böyle tek desen olarak da kurabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar, modelim oldukça güzel, harika bir model bakın. Evet, yeni modellerde tekrar birlikte olalım diyeceğim hanımlar. Evet, bu güzel modelimizi sizlere elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum hanımlar. Annemin örgü dünyasından kucak dolusu sevgiler, saygılar. Kanalıma olan ilgi ve alakanızdan dolayı sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Beni her nereden izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.